Yılbaşı konseptli evlerimiz, bir şehir var. Kodlamacımız sağ olasın bir yapmış. Aslında kodlama dediğimde yapımcılar yapmış yani bunu. Biz sadece şu işte neredesiniz lan takasçılar? Herhalde bunları kodladı. Bakın bakalım takas yapıyor mu? Evet, takas yapıyormuş işte. <clears throat> Bakın bu şekilde çok iyi. Biz de bir ev seçip modern, yani buradaki bütün evleri teker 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 apartmanların tek odaları ne alakalı evlerin tek dairelerini falan hepsini düzeceğiz. Mod paketleri var. Yani hele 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 bir sürü. Bakın şu an bunları gördüğünüz az. Çünkü daha da bir sürü şey göreceksiniz. Bakın bunlar dışında. Evet, bunlar da var. Gördüğünüz üzere bayağı var yani diye düşünüyorum. Modern edeceğiz artık. Ben şimdi bir şuradan başlamak istiyorum. Tabii bazı evlerin içi, bütün evlerin içi dekorlu ama o kadar ayrıntıya girmemişler. Ve biz bugün gireceğiz. Bakın buradan geçemiyoruz. Tamam. Okay. Evet, açalım kapımızı. Girdik. Ha. Şimdi başlıyoruz o zaman. Bu niye böyle? Yani çok saçma. Bunu değiştireceğiz. Şimdi ilk önce bu odadan başlayalım diye düşünüyorum. Koltuk. <laughs> Evet. Kendimizi tam <laughs> teşvik edemesem de devam etmek seri bir şekilde istiyorum. Hemen şuradan bir alalım. Şöyle bir alalım. Ben şu an böyle bir yapıyorum bir şeyler ama umarım tutar. Tutar dediğim de yani güzel bir sonuç çıkarır demek istiyorum orada. Hemen şöyle bir, bu ne? Bunlar yeni mi geldi?
Ama Necmi böyle de olmaz ki. Ben her sabah acaba Ömüş bugün bizi affedecek mi diye uyanıyorum.
Şu. Evet, şimdi bir koltuk şöyle bir alalım. Şu ne? Noel kızı. Noel kızı. Biliyorsunuz Noel temalı olduğu için büyük ihtimal bir şey var. Yalnız ben daha mod paketleri tam yerine oturmadı. Şu an videoyu çekmeye başladım ama büyük ihtimal bu eve geri döneceğiz biz bir sonraki. Şimdi şu koltukları kırıyoruz. Ne be? Ne be? Bir dakika. Buraya farklı şeyler koyacağız. Neyse şöyle.
Ömer'le konuşmak sana iyi geldi.
Tamam. Hatta şuralara şöyle koyalım. Aa, bunlar şey. Affedersiniz. Anladım. Bunları kırıyoruz. Bu şekilde mesela. Şöyle. Şöyle.
Evet, bu şekilde oldu. Şimdi buraları sehpalardan çekelim. Ay ben kafam karıştı şu anda. Ama böyle çok saçma geldi bana. O yüzden buraları kıracağım şimdi. Şunu şuraya şöylesine koyalım.
Şunu şuraya şöylesine koyalım.
Evet, işte bu. Çok güzel. Şöyle şöyle. Şöyle koyuyorum. Şöyle bunu da şöyle. Köşeye koydum. Güzel duruyor yani. Şuraya da şöyle. Bunları böyle kavanozlara koyuyorum. Şuraya da şey. Oh my God. Tamam. Evet, şöyle bir perde ekleyelim. Şunu şöyle şöyle. Şu şekilde gözükecek yani. Bir dakika. Ay şunu şey. Allah! Bir perdeyi açabilmek için ne kadar zahmet vermişiz. Bence benden daha iyi görüyorsunuzdur. Çünkü ben bile o kadar fazla göremiyorum. Şöyle şöyle. Yani şu şekilde dönüyor oraya. Bakın hepsini açalım. Nefes tamam mı? Tamam. Evet, bu şekilde oldu şu anda. Şu an kullanmadığım yok, yani ben göremiyorum. Alt kat bitti. Tamamıyla bitti. Bakın tamamıyla diyorum bakın. Şimdi üst kata çıkalım ve yeniliklere özel bir devam. Bence burası da yani çok güzel oldu diye düşünüyorum ve şuralara şundan koyalım. Tamam. Bak artık evin her yeri bu şekilde oldu. Nefes ediyorum, tamam mı? Bakın. Burayı diyorum her kadının her dostum. Lan. Of, şöyle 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 şöyle. Bence birinci evimiz bitmiştir arkadaşlar. Neyse tanıtım manıtım bir şey olur artık. Birinci ev bence bitti. Lan ben buradan niye geçemiyorum ya? Birinci ev bence bitti. Arkadaşlar bakın çok iyi. Ben bunu da çok sevdim. Bakar mısınız, açılıyor.
Evet, neyse şuralar falan açılıyor mu? Neyse. Şöyle kapımızı açalım ve evi bir dıştan yaptıktan sonra bakalım. Bak, ev ne kadar güzel oldu. Yaptığımızın, hatta şöyle bir şey yapalım mı? Şuraya girelim biz. Bir. Bakar mısın, bir sürü şey gelmiş. Bu ne mesela? Magic Pen diyor ama terikota merikota yemez. Şey altın, çöz, altın, zümrüt. Bunları hemen yukarı doğru bitirdiğimiz evleri böyle yukarıya doğru zümrüt, zümrüt.
Bence görebilirsiniz yani, niye olmasın. Bir de araba sipariş edelim. Araba, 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 araba. Bir adet de araba koyalım bu evimize, bir yakışır. Bu <laughs> eve bence ne yakışır biliyor musun? Evet, bu ev bitmiştir. Siz tanıtımı izleyin. Hadi.
I'm not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one. Have, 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 have one. I'm not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one. Have, have. We.